Ay burası Kudret, gel.
Ha gel, gel, gel. Gel.
Merhaba canım.
Ay.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ay hoş bulduk canım. Aa, nasılsın?
Teşekkürler çiçekler için, çok iyiyim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kız Reyhan, duyar duymaz geldik yemin ediyorum. Çok geçmiş olsun. Ağrı sızı falan var mı?
Biraz var da arada böyle gelip ağrı kesici yapıyorlar. İyi geliyor ama benim flörtöz bir doktorum var.
Ha? Bu mu kız? Deminden beri kikir kikir.
Ay! Ya.
Öldü mü? Ay bakamayacağım, öldü mü? Ha?
Ay kız ne ölmesi, dur şurada.
Ay, ay ay Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim kız. Öldün sandım biliyor musun Reyhan? Ay yoldan beri nasıl ağlıyorum sen öldün gittin diye. Bir tanem, bir tanem.
Ay Burcu sen benim için bu kadar üzülür müydün ya?
Kız üzülmez miyim ben senin için bir tanem? Rezil bir hayat yaşıyorsun. Yapayalnızsın, sevgilin yok, kimsen yok. Böyle ölüp gideceksin diye o kadar üzüldüm ki senin için. Bir tanem.
Burcu!
Bebeğim.
Burcu! Gireli bir dakika olmadı, 10 tane laf soktun kıza Burcu.
Ay Kudret sen burada mıydın? Sen beni takip mi ediyorsun gene? Hayatım sen beraber geçirdiğimiz dakikaları saymaya başladın gene herhalde. Yapma artık. Yeter. Yani sen liseden beri benim peşimdesin. İstemiyorum artık seni. Olmaz ya bizim ilişkimiz.
Kızım sen şaka mı yapıyorsun?
Ya.
Ha? Bizim senle birlikte olmamız mümkün değil.
Ha? İşte bunu tekrar edeceksin. Günde 80 kere 90 kere aynı cümleyi tekrar et. Beni unutursun bir tane.
Bırak şunu Kudret, Allah aşkına bırak şunu. Bilmiyor musun Burcu'nun ne deli manyak olduğunu? Bana bak kızım. Liseden beri bir şekilde hayatımızdasın anlamıyorum ama düş artık yakamızdan be.
Kız nereden buldun sen bunu?
Aa!
He? Nereden aldın yakası deyince?
Ne bulması be? Satın aldım ben bunu.
Sen neden satın alıyorsun? Neden paranı böyle harcıyorsun bir tanem? Fakirsin sen. Çula çapıda paranı harcıyorsun elmas olmaz ama. Aa, işte şu huyunu. Reyhan, nasılsın bir tanem? Nasıl oldu?
Düştüm.
Hayatım sen zaten düşmüştün. Yani hayatın senin dipte çukurda. Daha ne kadar düşebildin? Ne yaptın?
Kız yanlışlıkla düştüm işte.
Allah Allah. Yanlışlıkla düştü.
Kim getirdi bunu ya?
Vallahi biz getirmedik, biz çağırmadık. Hiç haberimiz yok. Sürpriz yaptı anne.
Oo.
En sevdiğim hastam nasıl bugün?
<laughs> Daha iyiyim, teşekkür ederim doktor bey.
Ya bana doktor bey demeyin isterseniz. Mesut deyin.
<laughs> Tamam, bundan sonra öyle söylerim. Mesut.
Mesul Bey. Biraz şu tarafa doğru şey yapabilir misiniz? Gelebilir misiniz bana?
Tabii tabii, buyurun, buyurun.
Mesul Bey benim çok yakın arkadaşım da kendisi. Bir tanem olur. Acaba yürüyebilecek mi?
Yürüyecek tabii canım, öyle çok bir şey yok ki. Ben şimdi çıkacağım. 5 dakika sonra vitamin takviyesi için geleceğim, tamam mı? Hadi iyi dinlenmeler.
Çocuklar görüyorsunuz değil mi? Nasıl kenarlara, köşelere çekti, sıkıştırdı.
Ne alakası var be deli? Sen kendin çektin adamı kenarlara.
Yalnız kızlar, doktor da doktormuş ha. Bak tıp çok ilerlemiş. Ben bunun hastası olurum. Reyhan, kız ne diyorum ben de bir taraflarımı kırsam mı?
Ay Allah aşkına sen bir yerini kırma. Sen kıskanma lütfen yani. Yani bak liseden beri bana paratoner aşıksın. Biliyoruz bunu hepimiz. Ama yeter. Gerçekten yeter. Düş yakamdan artık, tamam mı? Lütfen.
Kı bu kör mü?
Burcu, senin başka işin gücün yok mu kızım?
Hayatım işim gücüm olmaz mı? Var tabii ki işim gücüm. Buraya zor geldim yani. Ama biliyorum ki senin işin gücün yok. Zor tabii. Çok zor be vallahi. Bir şey söyleyeceğim. Paraya falan fındık ihtiyacın olursa... Bak iste benden şey yaparız yani, tamam mı bir tane?
Allah'ım, Allah'ım sen bana sabır ver ya. Gerçekten sabır ver. Burcu, gördün işte Reyhan'ı gayet iyi. Hadi kızım yallah. Hadi. Hadi kalk.
Hayatım ben onu böyle bırakıp nereye gidebilirim ya? Bir tanem benim o. Yahu perde takmaya çalışırken kimsenin olmadığı için tabii. Düştün, bu hale geldin değil mi? Ya yalnızlık çok kötü vallahi. Ben de böyle bazen kendim için birazcık üzülecek gibi oluyorum ama sonra diyorum ki nasıl olsa kudret var. Evlenemezsem o alır beni diyor.
Almam kızım. Ya almam. Ya Allah aşkına sen bana bir baksana bir. Ne görüyorsun? Çok. Sen ne gülüyorsun köpek?
Ay kendi kendine konuşuyor. Delirdi aşkından bu. Vallahi delirdin sen aşkından kesinsin.
Kız ne görüyorsun ne? Sen bana onu söyle net olarak.
Ay rengarenk, takıp takıştıran ve bunları sırf bana aşık olduğu için yapan bir adam görüyorum yani.
Ne? Evet. Evet.
İyice kafa gitti senin. Böyle konuşuyorsun duvarlarla.
Yuh artık.
Evet.
Vitaminleri getirdim. Şimdi bu vitaminleri düzenli kullanın ki bir an evvel ayağa kalkın. Belki sinemaya gideriz.
Çok isterim.
<laughs> Şunu tutabilir misiniz hanımefendi?
Ay çok ayıp oluyor ama yani lütfen. Yani burada hasta biri var. Siz sürekli bana doğru mail ediyorsunuz. Ya benimle değil orasıyla ilgilenin Mesut Bey.
Anlamadım.
Anlamazsınız tabii ki yani siz erkekler böyle istediğiniz gibi anlarsınız olayları biliyoruz yani. Görüyorsun değil mi nasıl soktum lafı, kıskanma.
Hanımefendi sizin ateşiniz falan var galiba. İsterseniz bir ateşine bakayım.
Ay yok artık. Anadan büryan soyunu iyi kontrol yapın. O ne demek ayol? Ateşine bakayım falan. İstemem ben öyle şey. Bir şey der misin ya? Tek başıma mücadele ediyorum burada. Topa gir.
Kız ben neyine gireyim? Salak! Anadan büryan diyor bir de ya.
Neyse benim yan odada bir
Ay.
vizitem var da çıkmam lazım. Birazdan tekrardan geleceğim ama bu sefer sadece sizi görmek için.
Aa, <laughs> ben de çok isterim. Bekleriz.
Reyhan görüyor musun? Bana ulaşmak için nasıl seni paravan olarak kullanıyor ya?
Artık.
İnanılmaz.
Burcu dua et şuradan kalkamıyorum ha.
Hayatım dua edeceğim ben zaten senin için. O yüzden geldim. Ayağa kalk inşallah böyle kimseye muhtaç olma diye dua edeceğim. O ayrı bir konu zaten.
Aa şiştim ama artık ben.
Ay ben de yani burama kadar geldi. Tutuyorum tutuyorum kendimi ama deminden beri madem sen açtın konuyu. Hayatım tır lastiği gibi olmuşsun. Ay bu kadar niye yiyorsun sen? Fakirsin aynı zamanda bir tane.
Aa, ben senin sözlerin yüzünden şiştim. Burcu sus artık. Bak sus. Yum çenene otur aşağıya.
Kız ben acaba gerçekten hoşlanıyorum da kendimi mi kandırıyorum? Hayır çünkü yani çok emin konuşuyor kendinden.
Kudret deli deli konuşma Allah aşkına ya.
Ay çok özür dilerim. Tamam canım yani sen de böyle birden hayhaylandın yani. Şey yap.
Ya herkesin bir şeyi var, limiti var Burcu. Böyle geldi bize yani.
Tamam.
Tamam canım. Kız gerginlik olmasın şimdi. Gel barışalım, gel sarılalım birbirimize, gel. Gel. Gel kız, kız.
Ay tamam Allah'ım ya Rabbim tamam.
Kız gel. Kız gel sarılalım birbirimize, şey yapma yani tamam mı bir tane?
Dur bir tanem, dur bakayım sen. Ah! Burcu, sen benim cebime para mı sıkıştırdın?
Koy. Kız koy cebine. Harçlık o. Ben sana şey yaptım, durumun kötü biliyor. Şey aramızda laf yok. Vallahi bak.
Kızım ben kaç yaşında kadınım, bana niye harçlık veriyorsun?
Hayatım kaç yaşında kadınsın, halen daha üniversiteye gidiyorsun. Dirsek çürütüyorsun orada. Laf olmaz. Koy cebine.
Evet üniversiteye gidiyorum çünkü ben öğretim görevlisiyim. 7.000 lira maaşım var benim.
Aa 7.000 mi? Ay 7.000 benim bot param ayol. Aa, al sen bu kartı. Al bu kartı. Limitsiz istediğin gibi harca tamam mı? Vallahi bak. Aramızda laf yok lütfen. Harca. Gönlüne çok kötü.
Yani gerçekten ağlayacağım şimdi.
Vallahi ben de ağlayacağım ya. Ne kadar zor hayatlar yaşıyorsunuz ya. Çok duygusallaştım şu an.
Yok yok hayır. Ben seni ciddiye almayacağım Burcu.
Çok zor ya.
Evet. Küçük hanım, çiçekler sizin için.
Küçük hanım mı?
Teşekkür ederim.
42 yaşında ayol bu kadın.
Aa, o kadar var mı ya?
Ay, ne alakası var? 32 yaşındayım ben.
Aa! Reyhan sen 32 yaşında mısın? E kızım ben seni 42 gibi görüyorum. Baksana turşu gibi suratın.
Aa.
Mesut Bey, acaba genetik bir problemi falan mı var? Neden böyle?
Ya ben 32 yaşındayım. Arkadaşlar ben 40 mı gösteriyorum ya?
Saçmalama Reyhan ya. Ne bakıyorsun sen deli kaçağa? Kaç yaşındaysan o yaşta görünüyorsun hayatım.
Elmas sen kötü bir kadınsın. Lütfen ama. Yani kızım burada doğruları söylemiyorsun yüzüne, kötülüğünü yapıyorsun. Lütfen yapma bunu en yakın arkadaşlarından birine.
Ya.
Mekus Bey, bence yani bakın göz altlarında torbalaşma, burun bile sarkmış, gaga pelikan gibi böyle gagası. Yani bence bir sıkıntısı var. Acaba estetikle falanla düzelebilir mi acaba Murat Bey?
Hanımefendi benim adım ne? Hanımefendiciğim, hiç de kötü bir şey gözükmüyor. Ayrıca insanın önemli olan iç güzelliği.
Yani.
Ay çok yoruldum ben ya vallahi. Doktorlar, mühendisler hep böyle yüksek gelirli insanlar. Vallahi bir yakamdan düşün ama artık.
Ay doktor bey ya.
Ay!
Deli, deli o. Siz ona hiç aldırmayın. Reyhan çok iyi aslında biliyor musunuz? Yani yürüyebilir durumda. Acaba siz beraber böyle baş başa yürüyüşe mi çıksanız?
Yani ben çok isterim, bilmiyorum ne dersiniz?
Ben de çok isterim.
Vallahi ben de isterim. Gidin yani. Ben de burada bir rahat edeyim. Siz de zaten Şükrü'yü gömdü yeni. Bir nefes alırız ya.
Kimi gömdü ya? Şükrü kim?
Eski sevgilisi. Oralarda bir karmaşa var ama bilmiyoruz artık altından ne çıkacak.
Ya, sussana kızım ya. Siz ona bakmayın, yalan söylüyor.
Ay tövbe! Pot mu kırdın sen gene? Kız pot mu kırdın gene? Ne yalan söylüyorum. Ya bu 3 gün biriyle çıkıyor, ondan sonra adam ölüyor. Lanet var bunda ya, onu çözmemiz lazım doktor bey. Bir şey yapalım yani şu kıza.
Allah'ım ölmek istiyorum ya. Ya benim canımı al ya da bununkini al ya.
Gerçek mi bunlar ya? <clears throat> Neyse. <clears throat> Aa, benim nöbetim bitmiş. Gitmem lazım. Size geçmiş olsun Reyhan Hanım.
Doktor bey aslında yürüyebilirdik.
Yok teşekkürler. Ben zaten hatalı yürümüşüm efendim. Kolay gelsin. Basur Hanım.
Hak ettin.
Burcu, bak Rogan'ımın tersiyle ağzına çat diye vuracağım ha.
Ay ne diyorsun be?
Bak yemin ediyorum. Kız ne yaptın?
Ne yaptım ayol?
Ne yaptın? Olmuş işi bozdun.
Aa! Kız ne olmuş? Kız ne diyor bu? Sen yürüyor muydun bu doktora? Ay ben bilmiyordum. Kız neden söylemediniz değil mi? Böyle oldu şimdi. Bozuldu iş ya.
Sen var ya göreceksin şimdi. Sen hemen git hemşireyi ara, acil doktoruna haber versin.
Ne oldu, iyi misin?
Ne oldu? Buna yatak ayırsınlar.
Ha.
Birazdan ihtiyacı olacak çünkü. Gel buraya.
Ay kız saçma.
Ya.
Gel gel sen.
Dur dur sen.
Aa! Yahu Reyhan psikopat çıktı.
Yok vallahi.
Şükrü'nün faili belli oldu.
Bırak.
Tamam, tamam anne.
Değmez bak.
Mehmet Bey! Mehmet Bey!
Değmez kızım.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.